Merhaba sevgili yarışseverler. 18 Ekim Pazar İstanbul yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. 9 koşulu program var. Yine kısa vade ve açık koşuların olduğu bir yarış izleyeceğiz. Her zaman olduğu gibi doğruyu koşturmaya çalışacağız. İnşallah benim düşündüğüm gibi koşulan yarışlarla kazanan isimler benim sizlere önerdiğim isimler olur. En azından kuponlarınıza bir çarpı atarsınız. Kuponlarınızı ona göre kurabilirsiniz sevgili dostlar. Baktığınızda 9 koşu var. Bugün 9 koşuyu da elimden geldiğince yorumlamaya çalışacağım. Malumunuz az atlı bir program olduğu için hazır programı da bitirmişken tüm koşuları sizlere yorumlayacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Dün Ankara ve İzmir'de yarış heyecanı vardı. Özellikle İzmir'de kazanan birçok dostumu görmek benim için iyi oldu. WhatsApp grubunda yarışlara baktığınızda iki tane isim bekliyordum ki biri Bergas'tı, biri Crazy Line'dı. İkisi de ikinci oldu. Belki onlar gelebilseydi altılı ganyan daha yüksek ikramiyelere çıkabilirdi. Kazananları tebrik ediyorum. Her zaman söylüyorum. Doğru kurgu at yarışı kazandırır sevgili dostlar. Onun dışında hepimiz yanılıyoruz. Yeri geldiğinde teki yanlış seçiyoruz. Yeri geldiğinde çok at yazacağımız yere az at yazıyoruz. Oradan kaybediyoruz. At yarışı da maalesef böyle bir oyun. Bazen de o verdiğimiz, kıymet gösterdiğimiz cazip atlar geliyorlar, son hatayla ikinci kalıyorlar. O zaman da o atın bir kıymeti kalmıyor sevgili dostlar. Çünkü öbür yarışta hem gazete bültenlerde hem de sizlerin, bu işe daha çok gönül verenlerin, takip edenlerin görmesiyle Ganyan'ı da yükseklere çıkmıyor. Aşağılarda kalıyor. O zaman da o sürpriz atın bir kıymeti kalmıyor değerli dostlar. Bakalım İstanbul yarışları bizlere ne gösterecek? Elimden geldiğince yorumlamaya çalışacağım. 0553 425 59 30 yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını duymak isterseniz, tüm yarış programlarındaki oyunlara sahip olmak isterseniz 0553 425 59 30 bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atarak benden bilgi alıp yarış günleri VIP ailesinin bir parçası olabilirsiniz değerli dostlar. Yavaş yavaş geçeyim yarışlara. 9 koşu var. Lafı da fazla uzatmayalım. Bugün pazar gününde heyecanı hep birlikte yaşayalım. İnşallah doğru kurgularla siz değerli YouTube izleyicilerinden de kazananlar olur. En azından verdiğim 9 ayaktaki isimlerden birkaçı kazanırsa sizlerin de işi kolaylaşır sevgili dostlar. Birinci koşuyla birlikte yarış heyecanı başlayacak İstanbul'da Müjdat koşusuyla bölündü bu koşu. Benim sizlere önereceğim isim anne attı Rüya Kızım olan ki annesi yarış yaşamına çok gösterişli başlamıştı. Yanlış hatırlamıyorsam 3 veya 4 kez kazanmıştı ki ilk startında da çok gösterişliydi. O dönem Halis Karataş'ta start alan Rüya kızımın kar yavrusu 5 numaralı Strong Legs. Malum Invincible Sun artık vitesi arttırdı. Hazır çok iyi anne, çok iyi babaya sahip olan 5 numaralı Strong Legs birinciliğin güçlü adayıdır Ahmet Çelik. Eğer tam yerinde yürür, idareli giderse bu koşunun kazananı olmaya yakındır sentetik pistte sevgili dostlar. Annesi de sentetikte başlamıştı yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım Strong Legs'te 5 numaralı Strong Legs'te annesi gibi kazanarak başlayabilecek mi değerli dostlar? Geldik ikinci koşu. 3 yaşlı Arapların mücadelesinde sevgili dostlar. Zaman zaman burada da anlatırım. Ses kaydında değerli dostlarıma da anlatırım. WhatsApp grubundaki 5 numaralı Dumrul Ali Kaçmaz'la start alıyor. Ali Kaçmaz bazen öyle uyutuyor ki arka tarafı sevgili dostlar. Arkadakiler uyuyor, yarış bitince geliyor. Bu da Ali Kaçmaz'a yarıyor. En son bunun örneğini Mismatra yarışında vermiştim Ankara'da. Yine bir Ali Kaçmaz, yine önde gidecek bir at. Adı da Dumrul sevgili dostlar. Yaklaşık 2 aydır koşmasa da son yarışında Keskin Şah gibi bir ata geçilirken son yüzlere kadar mücadelenin içinde kalan, bugün de yarışa baktığınızda önde tempoyu verip sonlara kadar yalnız kalması muhtemel olan, her ne kadar yavaşlatacağı yarışta gidecek olan 5 numaralı Dumrul eğer arka taraf uyursa uyuyanları uyandırabilir sevgili dostlar. 5 numaralı Dumrul starttan çıktığı gibi kazanabilir. Bunu neden söyledim? Yalnız kalırsa Dumrul vitesi arttırır, durmaz. Ama siz diyorsanız ki öne gidecek başka isim var, o zaman farklı koşturun, yarışları izleyin, doğruyu bulun sevgili dostlar. Geldik 3. koşu. Eşref Son Türk koşusu. Kısa vade 8 mücadelede ise yarışa baktığınızda ön tarafta kim kalır diye düşünürken After Tulip gözünüze çarpıyor. Hemen peşinde Serbülent, Petrocelli, King Chacha, son sırada Zabun sevgili dostlar. Son gazi koşusunda etliye sütlüye karışmayan ekürüsü için koşan, bugün kendi yarışını yapacak olan, dinlenen, buraya gelen, ilk kez de ekürünün baş jokeyi Akın Sözen'le start alacak olan 4 numaralı Zabun bugün gerçek gücünü konuşturup hafif de hareketlenecek yarışta kuvvetli gelerek Altılı Ganyan'ın 3. ayağında, 1. Altılı'nın 3. ayağı İstanbul'da 3. koşuda 4 numaralı Zabun ilk kez bineceği jokeyi Akın Sözen'le fotoyu önde geçebilir değerli dostlar. Geldik 4. koşu. 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin mücadelesi 16 handikap yarışta da liderliği muhtemelen Sayete alacak sevgili dostlar. Uzun zamandır da merak ediyordum. Hazır formdayken Saadettin abi binince ne olur acaba diye. Malum Türkiye'nin en iyi tempo jokeylerinden biri. Hala da merak ediyorum. Yarın da dikkatle izleyeceğim.
Yalnız kalırsa ilk ayaktan ortalığı yakabilir ama benim sizlere önereceğim isim malum Big Name, Heva, Line of Babylon, zaman zaman Miss Perfect, Uğur Babam gibi ön tarafını hareketlendirecek isimlerin olduğu yüzünden gördüğü yarış sonrası 3 ay ara sonra ritmi bulan, bugün de sonlarda çok kuvvetli gelecek olan 6 numaralı Juno sevgili dostlar. Her ne kadar Gökhan Kocakaya'yla 7'de 1 yapsa da bugün düşündüğüm gibi koşarsa yarış, çok hareketlenirse o zaman sonlarda iyi bir sprint izleyebiliriz 6 numaralı Juno'dan sevgili dostlar. Sizler farklı bir isim tutuyorsanız elbette değerlendirebilirsiniz. Geldik 5. koşu. Halide Edip adı var koşusu. 2 senedir bu koşuyu ambargo koyan bir Taçser var sevgili dostlar. Son yarışında da sert grupta Taykut'la Oğuz Boylu'da o gün anlattım. 1900'de o güne kadar geçilmemişti. 4'te 4 yapmıştı. Ses kaydında dikkat edin demiştim. Geçmişti onları ama kısraklığı yüzünden bir anda durmuştu. Mücadele edememişti. Bugün hemcinslerinin yanında start alacak olan ve 5'te 4 yaptığı 1900'de start alacak 6 numaralı Taçser, 9'da 2 yaptığı jokey Gökhan Kocakaya ile Halide Edip adı var koşusunda hat-trick yapmaya yakındır. 2 senedir kazanıyor. Birinde Halis abi, birinde Gökhan'la kazandı. Bakalım yeniden Gökhan Kocakaya ile 6 numaralı Taçser fotoyu önde geçecek mi sevgili dostlar? Yarışta bir yerden sonra hareketlenecek gibi duruyor. Bizlere de haydi Taçser demek kalıyor. Geldik bey 6. koşu Safiyettin Sakarya koşusundaysa çok zor bir yarış, onu söyleyeyim. Nereye giderseniz gidin elle tutulur bir ismi ön plana çıkaramadım ama bir tane isim söylemek zorundayım. O da 8 numaralı Kayı Bey'i. 9 ay sonra pandemi sonrası 2 yarış gören, ardından 3 ay dinlenip son koşusunda çim pistte üzülmeden bir yarış gösterilen, bugün yeniden sevdiği sentetik piste çıkan ki 3 yaşlarında bu pistte çok yarışlar koşan 8 numaralı Kayı Bey'i bugün eğer ön tarafta tempo biraz yükselirse sonlarda etkili gelerek bu zor koşunun kazananı olabilir sevgili dostlar. Merakla izleyeceğim yarışlardan biri olacak ama bence Altılı Ganyan'ın en zor koşularından biri. Mümkün oldukça diğer isimlere çarpı atmayı unutmayın. Bursa'da yarış yapmayan Jack Sparrow da yeniden İstanbul'a döndü. Bakalım neler yapacak. Geldik 7. koşu Türkiye Yarış Atı Yazarları ve Sahipleri Derneği koşusu. 4 numaralı Just Unique bekliyordum. Sonunda İstanbul Arenası'na geldi sevgili dostlar. 2 ay ara sonra sağlıklı koşan Tolga Yıldız'la kazanan, ardından son yarışında ekürüsü son 100 metrede aksiyonunu bozunca ikincilikte kalan, yerini alamayan, bugün bence ön tarafta istediği yarışı da bulan, sonlarda çok etkili gelmesini beklediğim Tolga Yıldız'la da 3'te 1 yapan, hiç başka jokeyin bilmediği 4 numaralı Just Unique Bir long runner yarışı yapabilir. Yanlış hatırlamıyorsam long runner Tolga Yıldız da bu koşuyu 2018'de kazanmıştı. Bakalım Tolga başka bir Kurtel ekürüsünün safkanı Just Unique'le, 4 numaralı Just Unique'le burayı da kazanacak mı sevgili dostlar? İnandığınız isim varsa mutlaka yer verebilirsiniz. 8. koşu Müjdat koşusundaysa 8 numaralı Piccolo, bir Dair House yavrusu ki o da Toruk Makto'nun kardeşi Mythical Girl. 8 numaralı Piccolo iyi hazırlıklara sahip, Ayhan Kurşun'la start alacak ki aracı ekürüsü forması bir şartlarda nedenli formda başladıklarını biliyorsunuz. O yüzden 8 numaralı Piccolo en tehlikeli yarışta İstanbul'da ikinci altılı ganyanda sizlere önereceğim isimdir. Geldik kapanış mücadelesi Safkan İngiliz Atı Yetiştiricileri ve Sahipleri Derneği. Dişiler her zaman zor olur. İki tane ön plana isim var. Onları zaten biliyorsunuz. İllüzyon ve Karkız ama ben sizlere başka bir isimden bahsedeceğim. Son 3 yarışında iki kez kazanan, birinde Gülüm Osman'la Glitzi'ye saldıran, bugün Ankara'dan İstanbul'a gelecek olan ve ön tarafta Karkız uğraşacakken, İllüzyon da belki de son yarışını yapmayacakken bir anda aralardan çıkıp etkili gelebilecek olan Anatoli'nin bana göre en iyi yavrusu olduğunu düşündüğüm 8 numaralı Mandalorian bugün İstanbul'da bu iki tane yüksek rakibini geçip biraz cazip hale getirebilir altılıyı. Benden cazip isim, favoriler sizde. Doğru değişmez. Favoriler belli. Ben de cazip ismi sizlere önerdim. Hep ne diyorum? Sizleri mümkün oldukça yatırabilecek, şanslı olabilecek, yarış gidişatına göre şanslı olabilecek isimleri sizlerle paylaşıyorum ama hala tek at vermeme rağmen içinde her gün altılıyı bulmayı bekleyen dostlar var. Onları da anlamamakla birlikte bugünü noktalıyorum. Hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.